Vallahi kardeşim işte burayı suluyorduk. Maalesef burayı sularken böyle bir taşla karşılaştık. Mesafe çok değildi yani şu şurayla. Şu arayın mesafesini düşün işte. En fazla on metre.
Evet. Şurada.
Evet, aldığım yerde burası. Buranın toprağın içinden gömülmüş bir şekilde. Burası e, kepçe kazmıştı, kök çıkardı. Ben de küreğe daldırdım. Derken bu taşa değdi. Taş aldım, baktım ki biraz farklı bir şey ama hakikaten de farklı, baksana. Ben Uysal Sinan. Evet. Yaklaşık e, işte bir gün gibi süre önce bahçemi suluyordum bu kısmı. Aşağıdan yukarıya geliyordum. Sabah kapatmak için çamur ihtiyacım oldu. Şuradan al, alırken taş geldi. Böyle bir dikkatimi çekti. Ağır bir şeydi. Aldım onu. Şöyle bir koydum. Sonrasında eve götürdüm. Dedim ya böyle bir şey, bu taş buldum falan deyince hanım da ya o değerli bir şey falan dedi. Etrafı, etraftaki insanlara da sordular. Ben de inanamadım yani. Böyle bir şey başımıza gelmediği için. Ama taş dikkatimi çekti sadece. Yukarıdan geldi tabii. Şu zeytin ağacından aşağı böyle bir gürültüyle geldi yani. Ama yere düşüşünü tam fark edemedim. Çünkü sabah erken gelmiştim, saat beş buçuk falandı yani. Ben affedersin bir hayvan, domuz falan da çok oluyor burada. Domuz geldi zannettim. Etrafa baktım bir şey yok. Sonrasında suyun yerini değiştirirken çamura daldırdım, toprağa daldırınca bu taşın ağırlığını hissettim. Aldım kenara koydum. Sonrasında eve götürdüm. Evde de hanıma bahsettim. Hanım da dedi ki ya bunlar böyle şeyler değerliymiş. Niye bunu araştırmıyoruz? Yetkililerden taşın ne olduğunu, değerli ve değersiz her ne olursa olsun öğrenmek istiyorum yani. Olduğunu söylüyorlar ama ben böyle bir konuda Emin değilim yani.
Emin değilim.